Ana! Ana! <laughs> Ay! Ay! Ana ne oldu öyle Nusret abi?
Bu vuramadı bu. Bu vuramadı. Ben atmadım.
<laughs> Yo abi aç.
Ben atmadım, bu vuramadı.
Ha, aç abi şeyi aç. Kaç tane fırlatıyor bakalım. <laughs> Kaç attı. Ana suratımıza çarpıyor diyorlar. <laughs> Ana. Rast gelsin abi.
Anasını sikeyim böyle işin.
<laughs> Abi biz kuşmuş vuramayız.
Yok.
Millet kapıda dizer, biz milletin kapıda dizdiklerine bakarız ama biz fermada atarız abi.
Ha, fermada atarız yaşa.
<laughs> Bravo. Çok güzel de bir sahneydi ha.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
İkisi de arka arka aynı anda durdular ha.
Ya kuşu ben köpek oraya gitti ya.
<laughs>
Geriye çıkacak zannettim ben.
Yok abi şey.
Ya şurada açıkta attım ha, şurada açıkta attım.
Neyse rast gelsin <laughs> abi.